Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ALPFA kanalında Cities Skylines serine başlıyoruz. Çok kısa bir seri olacak. Evet, şimdi map'imizi en düz arazi neymiş? En düz arazi bu. Arkadaşlar biz bunu seçeceğiz. Bu map'i hiç seçmedim ama yine de seçeceğiz. Başlayalım. Şimdi bu bölümleri uzun sürebilir. Çünkü bu çok uzun, hani sonsuza kadar devam edebilir bölümler. Ama bizim en önemli şey 80.000 vatandaş yapımı. Çok büyük gibi bir sayı ama hani en az 30 ya da 25 bölümde bitebilir. Çünkü videolar uzun sürecek. Onu da demiş. <clears throat> Evet, bir dakika. İlk önce bu seride sanayi, market ve ev biraz yapacağız ve yol. Önemli olan bu oyunda ekonomidir. Şimdi ilk önce çok küçük çekeyim, bunu yıkayayım. Biz toprak yol kullanacağız. Sonra bir şehrimiz büyüdüğünde artık büyük yollar kullanacağız. Şimdi <clears throat> ilk önce böyle bir çekiyorum. İlk önce buraya çektik. Ben market istemiyorlar ama planladım. Buraya market yapacağım. Sonra böyle doğru ilerlettik. Buraları ev yapacağım. Ama oyun biraz size sıkıcı gelebilir çünkü oyunda çok bir şey yapılacak bir şey yok. Çünkü ben bunu yani eskiden çekmeden önce bunu çok oynadığım için oyun nasıl final olacağını biliyorum. Evet. Şimdi su yap. İstasyonu yap. Biraz su az. Önce buraya yapalım. En yakın yer hangisi? Böyle çekersek en yakın yer burası. Mükemmel matematiğimi konuş.
Buradan hemen harcamamızı kısalım. <clears throat> Arkadaşlar bir de şehrimiz en az 5000 nüfus olunca yorumlara yazabilirsiniz artık. İşte şu evi istiyorum diyebilirsiniz. Maliyeti ücretsiz. Yok, maliyeti var. Maliyeti like ve abone gerekli bize. Bak. Oğlum nasıl ya? Şimdi oyunu hızlandıralım. Elektrik. Şimdi bir elektrik. Şimdi dünyanın en verimsiz yerine gelmişiz herhalde. Çünkü bak, rüzgar türbini buraya yapamıyorum. Bir meyve, bir elektrik gelebiliyor. İki burada 5 falan. Burada bile az. Burası 5, 6 falan ama hem ora bizim değil hem de bu şey buildler, bu build şey denize yapılamıyor. O yüzden biz bunu yapacağız. Maalesef kömür santralinden başlayacağız. Benden de çok ağladım. Tamam. Bir de burada Twitter kuşu var. <laughs> Twitter kuşu var burada. İşte bize böyle halkımız yazıyor buradan. Yani mesela şöyle, mesela ne bileyim okullar falan açmadınız, açar mısınız gibi şeyler yazıyorlar. Tek bunlar değil, bir sürü hani garip garip şeyler de yazabiliyorlar. Evet. Şimdi istenen şey ofis ya da şey sanayi. Ama biz sadece sanayi yapabiliyoruz. Büyük bir şehir olduğumuzda artık sanayi de yapabileceğiz. Sanayi demişim. Ofis açabileceğiz.
Ben buraya sanayimi yapıyorum. Biraz da sanayi yerini büyüteceğim. Çünkü çok sanayi isteyecekler. Sonra bir anda sanayi istemeyi kesecekler. Halka bu kadar büyük sanayi. Aa, uçak geçiyor. Uçak nereye gidiyor? Los Rico'ya gidiyormuş. 157 yolcu varmış. Havaalanı da kuracağız. Ama bir bakmamız lazım. Havaalanı hangi zaman? Eğer havaalanı açtığımız zaman bölüm 60 bin vatandaş olduğumuzda havaalanı açıyoruz. Artık 60 bin vatandaş olduğumuzda havalimanı açıp bir de bonus bir bölüm yapacağız. Bonus bölümde işte şehre biraz bakacağız. Yani öylesine sadece bir şehri turlayacağız. Yani bu video sadece hani seri anlatmalık olacak. Sadece bu video 20 ya da 10 dakikada sürebilir. Yani bitecek. En azından cepte 7000 falan olması lazım. En önemli şey. Vergiler. 38 vatandaş olduğumuzda vergi gelecek dedim. Bir anda 38 demişim, pardon. 380 benim kafa gitti. Şimdi medical clinic, garbage, ilkokul falan. Bu da başka modlar. Hani o kadar. Bozuldu bu lan. 380 nüfus olduğunda vergileri açabilirsin dedi. Aa, açtı. Tamam, düzeldi tam. İşte. Adam sanayide çalışıyor. O kadar. Sanayide çalışıyor. Yani Twitter atıyor. O kadar. Ağzıma cümle gelmedi. Cümle cümle.
Şehrin su yönetime kim bakıyor? Ben. Peki niye böyle yaptım? Niye acaba? Ne bileyim. Yani öyle oldu. <clears throat> Arkadaşlar bir dahaki bölüme <clears throat> okul yapacağım. Hastane, klinik yani. Garbage yapacağım. Ve biraz da şehri büyüteceğiz. Oyunda daha bir sürü şey var. Lan Westfield mı? Şehrin adını rastgele koyduğu için şehrin adı ne olsun? Yorumlara siz yazarsınız. Boşluk. Boşluk. Siz bulursunuz. Yorumlara yazın. Şehrin ismi ne olsun? Ama anlamdırıcı ve hani beynini zihnini açacak bir şey olsun. Anladınız. Siz anladınız. Anlamayın. Anlamayanlara anlatın. 50.000 euro olacak. Olacak abi. Olacak. Zaten olur. 50.000. <clears throat> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.